Son posta nevresimler arkadaşlar. Birazdan oturacağım, bitti. Ey gidi kızım, işi işe atarsan, derdi derde katarsan, akşam olur yatarsan bu evin işi biter. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olur mu? Sen yapmazsan ben yapmazsam bu evin işi nasıl bitecek? İş eşektir, yürütürsen gider. Bak ütüyü de bitirdim, çamaşırı da bitirdim. Hafta içi işe gideceğim şimdi. Her yer derli toplu. Bir yatmadan duş alırken hamamı yıkarım, tamam. Yarın iş çıkışı Nişantaşı'na gideceğim. Nav tanıtımının kıyafetleri dikilecekmiş. Ölçü alacaklar. Bir yandan da o işlerle ilgileneceğim. Hamaratlık budur.